Selamlar millet, ben Semih, SistemDostu kanalına hoş geldiniz. Bu videomda sizlere Ubuntu üzerinde e, Screen e, programını anlatacağım. Nedir bu Screen programı? Şimdi Ubuntu üzerinde çalıştırmış olduğunuz uzun soluklu e, tasklarınızda e, S S H kopması ya da bağlantı kopması gibi sorunlarınızda bu e, çalıştırmış olduğunuz görevler sonlanacak ve işlemleriniz yarıda kalacaktır. E, işte bu kısımda Screen e, yardımınıza koşuyor arkadaşlar. E, Screen'de oluşturmuş olduğunuz pencereler sayesinde e, arka planda çalıştırabilir ve uzun soluklu çalıştırdığınız tasklarda herhangi bir sorun yaşamadan devamını e, getirebilirsiniz arkadaşlar. Yani şöyle ki e, çalıştırmış olduğunuz bir e, task'ın, e, örnek veriyorum şöyle diyelim, e, Google'a ping atmaya başladınız ve bunu sürekli olarak yapacaksınız. Bunu e, screen'e bağlandıktan sonra orada oluşturduğunuz bir pencere içerisinde yaptığınızda e, artık konsol bağlantınız gitse bile screen e, arkada bu e, task'ı çalıştırmaya devam edecek ve E, gerekli pingleme işlemi sürekli olarak e, çalışacaktır arkadaşlar. Şimdi Ubuntu yirmi sıfır dört üzerinde bu konfigürasyon işlemlerini nasıl yaptığıma bir de beraber bakalım. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz üzere, ekranda görmüş olduğunuz üzere sağ tarafta e, Linux Screen uygulamasını yükleyeceğim. Ubuntu yirmi sıfır dört cihazım, sol tarafta ise SistemDostu üzerinde kodları sizlere göstereceğim. Yazım e, mevcut. E, yazım üzerinden ilerleyeceğim bu labda arkadaşlar. Bu sayede yazılımdaki kodları deneyerek e, sağlamasını da yapmış oluyorum. E, şimdi gelin hemen başlayalım ve screen yüklemesini e, başlatalım. İlk önce e, sudo apt install screen ile e, gerekli olan programın yükletiyorum. Programın yüklenmesi çok hızlı oluyor arkadaşlar. E, ardından e, versiyon kontrolü ile devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, e, kurmuş olduğum e, sürüm dört nokta sıfır sekiz, e, screen versiyonu bu şekilde. E, şimdi e, kurulmuş olan screen'in içerisine girmek için ise sadece screen yazmanız yeterli e, ve girdiğinizde bu şekilde gözüküyor e, ve Space'e de buraya geçiyorsunuz. Artık bir screen oturumunun içerisindeyiz arkadaşlar. E, şimdi bu oturumun içerisinde e, ad belirleyerek e, yeni bir oturum oluşturabiliriz. Şimdi oturumdan çıkıyorum. Bu komu, e, şeyi, bu tuş e, atamasını size söyleyeceğim. Yani bu oturumdan çık-, nasıl çıkıldığını size göstereceğim arkadaşlar ilerleyen dakikalarda. Şöyle ki şimdi ilk önce ad belirleyerek, yani screen tire büyükse sistemdostu yazıyorum ve kendime sistemdostu adında bir screen oturumu oluşturdum arkadaşlar. Bu oturumun içerisinde bir, birden fazla pencere oluşturarak bu pencerelere ad vereceğiz ve daha sonra pencerelerle ilgili işlemleri yapacağız arkadaşlar. Şimdi bu kısma geliyorum. Screen pencereleriyle çalışmak kısmında İlk önce e, tuş kombinasyonunu anlatmak istiyorum arkadaşlar. Şöyle ki her işlemden önce C T R L A'ya bir kere basıyorsunuz ve elinizi çekiyorsunuz arkadaşlar. Daha sonraki kısımlarda örnek veriyorum. C T R L A'ya bastınız, daha sonra C'ye basıyorsunuz. Bu küçük C e, ve bu şekilde yeni bir oturum oluşturuyorsunuz Screen içerisinde. Daha sonra C T R L artı A'ya bastıktan sonra e, çift tırnağa basarsanız pencerelerinizin listelemesi e, gerçekleşiyor arkadaşlar. Daha sonra ise C T R L A'dan sonrasında sıfırdan dokuz numara arasında girdiğinizde e, pencereler arasında geçiş yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi bu kodları çalıştırarak e, nasıl sonuçlar elde ettiğimizi bir de beraber görelim. Şimdi C T R L A'ya bastım. C T R L A'ya bastım. Şimdi sadece C'ye basarak bir e, oturum oluşturdum. Şu anda ekranda herhangi bir değişiklik olmadı ama e, listelediğimizde bunları göreceksiniz arkadaşlar. Şimdi C T R L A tekrar küçük C, C T R L A tekrar küçük C. Birkaç tane oturum oluşturdum arkadaşlar. Şimdi C T R L A artı çift tırnağa bastığımızda üç tane oturum oluşturduğumu gördünüz arkadaşlar. Burada birden fazla oturum var ve klavye ile yukarı aşağı e, sonrasında Enter'a tıkladığınızda o oturuma gidiyorsunuz arkadaşlar. Ee, şöyle e, bu oturumların arasında adlarını değiştirdikten sonra da içinde işlemler yaptığımızda C T R L e, A'dan sonra geleceğiniz sayılarla aralarında geçişleri de göstereceğim. Şöyle ki şimdi e, oturumlara bir ad verelim. E, bu labı oluşturduğumda hep, her birinden farklı bir ping atacağım. Yani şu anda üç tane farklı e, pencerem var. Bu pencerelerden üç farklı yere ping atacağım ki farkı anlayabilelim. Orada yani e, görmüş olabilirim. Şimdi ilk oturumu seçtim. C T R L A, daha sonrasında büyük A, yani Shift A'ya bastığımda artık buraya bir isim veriyorum. Burada Google'a ping atacağım için Google olsun. Ee, daha sonra şimdi C T R L A çift tırnağa tıkladığımda beşleri geçtik. Şimdi bir, e, birincisini seçiyorum. O sıfırdan e, başlıyor ve dokuza kadar ilerliyor arkadaşlar. Birincisini seçtim. Şimdi aynı şekilde buraya ad vereceğim. C T R L A'ya bastım ve büyük A'ya bastım. Şimdi buradan şey yapıyorum e, ve burada da YouTube'a ping atalım. Aynı şekilde listeyi gördüm. Adının YouTube olduğunu gördüm. C T R L A büyük A diyerek burada da sekiz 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 sekize ping atalım. Yine Google'a atıyoruz. Şöyle Google'a geldim. Şimdi buradan ping atma işlemini başlatıyorum. Birkaç tane atsın. Evet, pingimizi attırdık. Şimdi buradan çıkıp YouTube'a gidiyoruz. Ping youtube nokta com. Aynı şekilde buraya da birkaç tane atsın. Çıkarttım. Buradan da çıkıp sekiz sekize gidiyoruz. Ping sekiz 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 ping attırıyoruz. Aynı şekilde buradan da çıktım. Şimdi arkadaşlar pencereler arasında geçişe C T R L A sıfır yaptım ve Google şeyine geçtik. C T R L A bir yaptım ve YouTube penceresine geçtik. Yani buradaki pingleri sürekli olarak bıraksanız ve e, bu pencereleri aşağı aldığınızda e, hala ping atmaya devam edecek sistem ve herhangi bir S S H kopukluğunda ya da bağlantı kopukluğunuzda e, buradaki oturumlar kapanmayacak ve yapmış olduğunuz işlemler aynı şekilde devam edecektir arkadaşlar. Şimdi e, şöyle bir aşağıya geldiğimizde ise bu oturumları pencerelerinizi yatay ve dikey olarak ayırabiliyorsunuz. Şimdi üç tane oturumum vardı. Bunların ilkine girdim. E, ve burada C T R L A sonra büyük S dediğimde oturumu ikiye ayırdığını gördünüz. Üst tarafta kalan, şu tarafta kalan kısım Google'ın yani sıfırıncı şeyimiz. Alt tarafta kalan kısım ise daha atanmamış bir durumda. Aynı şekilde şimdi C T R L A tab tuşuna bastığımda alttaki alana geçiyorum. Burada ise C T R L A e, çizgi tuşunda büyüktür küçüktür tuşunun olduğu yerde çizgi tuşu var. Ona bastığınızda burayı da e, <clears throat> yatayda dikeyde ayırabiliyorsunuz bu şekilde arkadaşlar. Şimdi buralara e, bir atama yapacağız arkadaşlar. E, bunun için de C T R L Tab'a geldim. İkinci kısma geldim. C T R L A çift tırnağa tıklıyorum ve biri seçiyorum. Artık burada YouTube e, şeyimiz mevcut. Aynı şekilde C T R L A Tab dedim ve yan tarafa geçtim. Burada da C T R L A e, çift tırnağa tıklayarak burada da sekiz sekiz şeyini oluşturuyorum arkadaşlar. Şimdi e, aralarında C T R L A'ya iki kere bastığınızda, bir saniye böyle değil. C T R L A Tab'a tekrar bastım. Yukarıdaki şeye geldim. Ping dedim. Burada e, Google'a ping atıyorduk. Google nokta com, aşağıda Google yapmışım. Bir saniye. Çünkü şeyi değiştirdim. Şöyle C T R L A Tab bir aşağıya geldim. Buradan pingimizi doğru yere atalım. Ping youtube nokta com C T R L A Tab, burayı C T R L A deyip değiştiriyorum ve sekiz sekize alıyorum. Aynı şekilde ping sekiz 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 sekiz. Zaten yukarıda da atmıştık arkadaşlar. Buralardan durduralım. Şimdi boşu boşuna ping atmayalım. Bu şekilde arkadaşlar pencerelerinizde bölüp bir ekran üzerinde çalışabiliyorsunuz. Şimdi burada buradan çıkmak isterseniz arkadaşlar C T R L Q'ya bastığınızda olduğunuz pencereyi kapatmayacak ve diğer hepsini kapatacak ama C T R L A büyük X'e bastığınızda direkt e, durduğunuz pencereyi kapatacak arkadaşlar. Şimdi C T R L A büyük X'e bastım, kapattı. C T R L A büyük X'e dedim. Burayı zaten kapatamam. E, buradan <laughs> devam edelim. E, şu anda C T R L A deyip yaptığımda Google'a gidiyorum ve Google'ın e, şeyini görüyoruz arkadaşlar. Şimdi bu screen pencerelerini arka tarafa nasıl atıyoruz? Şöyle yapalım.
Buradan tekrar bütün şuraları bir clearlayayım. Bütün alanlardan ping'e başlatayım ve bu şekilde bırakayım. C T R L A YouTube clear diyorum. Aynı şekilde ping'e başlattım. C T R L A sekiz sekiz clear ve ping'e başlattım. Şimdi arkadaşlar bu pencerelerden çıkmak için ise C T R L A R daha sonra D'ye basıyorsunuz ve artık e, bu sistem dostu oturumundan çıktık ve artık e, çalışan pencereler arkada çalışmaya devam ediyor. E, şöyle ki şimdi e, bu oturumu arkaya attık. Yani screen penceresini arka tarafta çalıştırmaya devam etmek kısmını tamamlamış olduk. Şimdi e, screen penceresine geri dönme işlemini yapacağız. Bunda da şöyle screen tire L S dediğinizde açık olan oturumlarınızı görüyorsunuz. Daha sonra screen tire R deyip oturum I D'sini yazdığınızda, yani bizde yirmi beş altmış altı oturumunuza devam ediyorsunuz. Burada sekiz sekize ping atmaya devam ettiğini görüyorsunuz arkadaşlar. C T R L A deyip buradan Google'a gittiğimde Google'a da ping atmaya devam ettiğini görüyorsunuz. Yani bu şekilde e, cihazınızda e, sürekli çalıştıracağınız e, bir e, task'ınız varsa e, terminallerde bağlandıysanız screen üzerinden e, tasklarınızı sonsuza kadar çalıştırabilirsiniz arkadaşlar. Bu sayede kopma olduğunda tasklarınız devam eder. E, tekrar e, Putty ya da yardımcı bir programla e, Linux sisteminize bağlandığınızda bu kodlar e, çalışmaya devam edecektir arkadaşlar ve böylece e, görev, görevleriniz yarıda kalıp sonlanmayacaktır. Evet arkadaşlar, böylelikle Linux üzerinde Screen programının çalıştırılmasını görmüş olduk. Bu sayede videomda da dediğim gibi e, uzun soluklu tasklarınızda herhangi bir problem yaşamadan e, görevlerinizi sonsuza kadar devam ettirebilirsiniz. Evet arkadaşlar, videomu sonuna kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. E, bana destek olmak istiyorsanız videomu likelamayı ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Aynı şekilde dediğim gibi arkadaşlar e, birden fazla makaleye, yazıya e, w w w nokta sistemdostu nokta com üzerinde de ulaşabilir ve oradan kopyala yapıştır yaparak e, gerekli olan bilgileri e, ve labları siz de oluşturup kendi ortamınıza deneyebilirsiniz. E, şimdiden tekrardan videomu sonuna kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.